Bilgi vesaire bilmem ne.
Evet değerli dostlar, e, malum olduğu üzere
Oraya atıyor. Evde unuttum. Git bir yerde internete gir çıkar.
Tabii tabii.
son zamanlarda Orta Doğu'da önemli gelişmeler var.
Böyle kolaylıkları var. Eskiden faydası.
Bu gelişmeler arasında İran'ın İsrail'e attığı yumruk misali kazandığı bir zafer var. İran'ı eleştirebilirsiniz, hatta İran'a düşman da olabilirsiniz ama şunu inkar etmek mümkün değil. Nasıl Mustafa Kemal İngilizleri yendiği zaman Hindistan'ın başında bulunan Gandhi, biz Mustafa Kemal'in İngilizlere kazandığı, İngilizlerin karşısında kazandığı zaferden önce İngilizleri Tanrı olarak görüyorduk. İngilizler yenildikten sonra Tanrı olmadığı ortaya çıktı dediyse Gandhi, aynı şekilde İran'ın bugün yaptığı da budur. Dünyanın sahtekar ve kabadayısı İsrail'e büyük bir yenilgi yaşattı. İsrail'in de darbe alabileceğini, İsrail'in de ezileceğini, İsrail'e de dur denilebileceğini gösterdi. Bu gelişmenin e, karşılığı olarak karınca kararınca lokum dağıtmak istiyorum. Ahmet Hoca'dan başlayalım.
Teşekkür ediyorum hocam. Ee, bu zafer
Ezilenlerin zaferidir.
ezilenlerin zaferidir.
İran e, halkının zaferidir.
Onun için onun için hocam e, siz konuşmasını ya, konuşmanızı bu zafer ezilenlerin zaferi olduğu için ben de lokumlardan ezilenlerden alıyorum. Yani
Çok teşekkür ederim. E, gerçekten güzel bir teşbih yaptınız.
ezilen. Ben teşekkür ederim.
Saygılar sunuyorum.
Ee, estağfurullah.
O e, neyse şimdi <laughs>
Ömer Hocam.
Çok teşekkür ederim.
Sana sıra gelsin ondan sonra.
Ben e, ezilen halkların e, başarısı bizi de mutlu ediyor. İran e, dediğin gibi teknik olarak tartışabiliriz ama şu anda şu anda bir bir şey bir bir başarı e, başarılı İsrail'e karşı bir başarı kazanılabileceğini bir örnek olarak bize gösterdi, tüm, tüm dünyaya gösterdi.
Tabii yani rejimde bir sürü hatalar var.
Ben de umarım hep böyle ezilenler başarılı olsun.
Çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Evet.
teşekkür ediyorum.
Sayın Hocam, Kemal Bey.
Ee, Ömer hocamın dediğine aynen katılıyorum.
Aynen katılıyorsunuz. Ben de teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Hadi hocam.
Efendim teşekkür ediyorum.
Ne dersiniz bu konuda?
Ee, bu konuda e, ki değerlendirmemiz her zaman haklının yanında herkesin olmasında fayda var.
Var mı bir değerlendirmeniz?
Yani şimdiye kadar birçok lokum böyle bir şey yok ya.
Çok teşekkür ederim. Yaşasın ezilen halkların özgürlüğü ve tam bağımsızlığı. Kahrolsun Amerika ve kahrolsun İsrail. Kahrolsun Amerika ve İsrail'in yandaşları. Teşekkür ediyorum herkese.